Herkese merhabalar. Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan T Y T dört denememizin geometri sorularını çözelim. İlk soruyla başlayalım arkadaşlar. Efe geometri dersine birbirine paralel iki levha arasında A ve B noktalarında sabitlenmiş lastiğin bir tarafını C noktasında çiviye gerdiriyor. Son durumda A C ve A B'nin açıortay A C B'nin de yüz beş derece olduğunu fark ediyor. Buna göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş bize. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bir açı sorusu çözüyorsanız işin içinde de açıortay varsa mutlaka açıortayları harflendirin. Hemen başlayalım. Ne yapalım? Şuraya A diyelim. O zaman burası da A olacak mı? Şimdi bakın şu Z kuralını görüyorsunuz değil mi? Artık bu Z kuralıdır, M kuralıdır rahatlıkla gördüğünüzü tahmin ediyorum. O zaman burası iki A ise hop buradan olacak iki A. E burası açıortay. O zaman burası iki A ise buradan olacak arkadaşlar iki A. Ha, şimdi Adana, Ceyhan, Bursa üçgene bakın. İç açılar toplamı yüz seksen derece değil mi? Yukarıda bir A var. Şu ortada bir yüz beş derece var. Aşağıda bir iki A var değil mi? Toplarsak yüz seksen derece. O zaman üç A eşittir yetmiş beşten A ne gelecek? yirmi beş derece. Peki A yirmi beş derece ise arkadaşlar bizden nereye istiyordu? Alfayı mı? Ha, şurası dört A değil mi? A yirmi beş ise burası ne olur arkadaşlar? yirmi beş çarpı dörtten yüz derece. O zaman alfaya ne kaldı? seksen derece. Aradığımız cevap D şıkkı. Uzunlukları bir, üç ve iki kök üç birim olan üç tel çubuk şekil birde gösterildiği gibi yerleştirilmiş, yerleştirildiğinde A ile B noktaları arasındaki uzaklık x birim, şekil ikide gösterildiği gibi yerleştirildiğinde ise C ve D noktaları arasındaki uzaklık y birim olmaktadır. Buna göre y eksi x farkı kaçtır diye sorulmuş bize. Ha, şöyle birleştirirsek bu aradaki mesafe y birim. Şöyle birleştirirsek de aradaki mesafe ne oluyormuş arkadaşlar? X birim. Ee, y birim, özür dilerim. Hemen ne yapalım? Bunları hesaplayalım. O zaman önce şu x'ten başlayalım. Ne yapacağız? Şuradan karşıya şöyle bir dik gelelim mi? O zaman burası bir ise burada bir. Buraya ne kaldı? iki. Burası iki kök üç ise burada iki kök üç. Pisagor'u görüyorsunuz değil mi? Hemen ne geldi arkadaşlar? iki kök üçün karesi on iki. ikinin karesi dört. Topla on altı. X kareden x kaçmış arkadaşlar? dört. Ya da burada güzel bir otuz altmış doksan üçgeni var. Gördünüz mü? Bakın. Burası otuz olmalı ki otuzun karşısı iki iken altmışın karşısı iki kök üç olsun değil mi? Ha, denk gelmiş. O zaman otuzun karşısı iki ise doksanın karşısına direkt Pisagor yazmadan dört diyebiliriz. Aşağıya bakalım arkadaşlar. Y'yi bulmaya çalışalım. Şimdi otuz var. otuz var değil mi? Özel açılar. Hemen ne yapıyoruz? Karşısına dik geliyoruz. O zaman şuradan şöyle bir dik geliyorum arkadaşlar. doksanın karşısı üç ise otuzun karşısı üç bölü iki. altmışın karşısına ne gelecek? üç kök üç bölü iki. Aynısını bu taraftan yapalım. Hemen buradan bir dik geliyorum. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı bir bölü iki. altmışın karşısı bir bölü ikinin kök üç katı kök üç bölü iki.
Şimdi ne yapacağız? Şu siyah çizgiyi yani y'yi bulacağız. Doğru mu? Ne diyorduk size? Geometride bir uzunluğu bulmanın arkadaşlar yolu yüzde doksan dokuz Pisagor'dur. yüzde bir de diğerleridir. İşte bu benzerlik olabilir, açıortay olabilir, kenar ortay olabilir, özel bir formül olabilir. Ama yüzde doksan dokuz uzunluğu bulmanın yolu Pisagor'dur. Sonra diğerlerini düşün. O zaman bu y'yi bulmak için ben Pisagor yapacağım. E, Pisagor için de bana ne lazım? Dik üçgen. Peki ne yapalım? Şunu şöyle yukarı uzatalım. Buradan bir dik gelelim. İşte Pisagor'umuz hazır. Bakın şurada kaç birimdi? üç bölü iki. Burası bir bölü iki. O zaman üç bölü ikiden bir bölü iki çıkarsa iki bölü ikiden burası ne geldi arkadaşlar? bir birim. Peki şurası ne geliyor? Ha, üç kök üç bölü iki ile kök üç bölü ikiyi toplarsam dört kök üç bölü ikiden iki kök üç. E bir iki kök üç de burada var. Ha, demek ki burası dört kök üç. Şimdi şuradaki Pisagor'u görüyorsunuz değil mi? Soru bitti. dört kök üçün karesi kırk sekiz. birin karesi bir. Topla kırk dokuz y kareden, demek ki y'de kaçmış? yedi. Y eksi x yedi eksi dörtten üç. Cevabımız A şıkkı. Kenar uzunlukları otuz ve otuz üç birim olan dikdörtgen biçiminde bir çerçeve E noktasından kırılarak şekildeki gibi uç noktaları A B kenarından eşit yükseklikte dengede kalıyor. on üçü, yirmiyi, otuzu vermiş, on ikiyi vermiş. Buna göre E bir ve E iki noktaları A B kenarından kaç birim yüksekliktedir diye sorulmuş bize. Şimdi ne diyor zaten? A B kenarından eşit yükseklikte diyor. Ha, demek ki ben şuradan şöyle bir dik gelirsem burası H birimse buradan da şöyle bir dik gelirsem buradan olacak arkadaşlar H birim olacak. Peki ne biliyorum ben? Şu D E on üç birim. E C de kaç birim arkadaşlar? yirmi birim. Peki şurada da bir neyimiz var arkadaşlar? on ikimiz var. Doğru mu? Şimdi bakın ben şunu şöyle tamamlasam. Burası kaç birim arkadaşlar? Ee, otuz üç birim, öyle değil mi? Şimdi dikkat edin. Denizli, Edirne bir, Edirne iki, Ceyhan. E burada sanki bir yamuk oldu mu? O zaman ben o yamuğu şöyle çizsem rahatça görsem olur değil mi? Şöyle bir şey oldu. Burası otuz üç. Burası on üç. Burası on iki ve burada kaç arkadaşlar? yirmi. E şimdi yamuk gördüm. Klasik hareketimi yapalım. Ne yapacağım? Köşelerden bir dik geleceğim. Doğru mu? O zaman şuradan bir dik geldim. Buradan bir dik geldim. Şimdi ben buraya on iki ise buranın da on iki olduğunu biliyorum. otuz üçten on iki çıkar yirmi bir. O zaman buraya x dersem burası ne olacak? yirmi bir eksi x. E şimdi şuraya y dersem burada y. O zaman şurada bir Pisagor, burada bir Pisagor. iki tane Pisagor yazıp x, y'yi bulurum. Fakat ben öyle yapmam. Siz de öyle yapmayın. Ne diyorduk size arkadaşlar? Geometride işin içerisinde Pisagor varsa önce meşhur üçgenleri bir deneyin. Çünkü soruyu yazan vatandaşlar bunları kullanmak zorunda. Yani şöyle kafasına göre bir dik üçgen uyduramıyor.
Ya şöyle bir dik üçgen yazayım ben. İşte şurası beş olsun, bura altı olsun, burada dokuz olsun diyemiyor değil mi? Çünkü sağlaması gereken bir bağıntı var. E, dolayısıyla kullanacağı dik üçgenler de belli. Mesela hipotenüs kaç? on üç. Hepiniz biliyorsunuz ki bu beş, on iki, on üç. Gidip de ben denklemle niye uğraşayım ne? Bir deneyeyim. X'e beş desem, Y'ye on iki desem. E, bura on iki ise burada on iki olacak. E şimdi x'e beş deyince burada on altı olacak. E on iki, on altı, yirmi. Burayı da sağladı mı? Sağladı. Bitti. Ha, Pisagor yazmak, yani bu meşhur şeyleri kullanmak varken niye ben denklemle uğraşayım? O zaman demek ki arkadaşlar şuradan şöyle bir dik geldiğimde burası kaç oluyormuş? on iki oluyormuş. Peki buranın tamamı kaçtı? otuz muydu? E, h artı on iki otuzdan demek ki bizim h meğerse kaçmış? on sekiz gelecektir. Onun için arkadaşlar şu dik üçgen sorularında baktınız Pisagor yazacaksınız. Hemen bir yazmayın. Önce bir meşhurları deneyin. Olmazsa zaten Pisagor'u yazarız. O bir kenarda duruyor. Evet, ne bulduk cevabı? on sekiz, yani E şıkkı. A B C eşkenar üçgeni biçimindeki karton kenarlarına paralel olacak şekilde makasla kesilip aşağıdaki gibi üç parçaya ayrılıyor. iki, bir ve üç nolu parçaların çevreleri sırasıyla yirmi iki, yirmi altı ve yirmi yedi santimdir. Bizden üçgenin çevresini istiyor. Şimdi bu eşkenar üçgenin içerisine paralel çizildiği zaman sevinin arkadaşlar. Niye? Çünkü orada başka eşkenar üçgenler de çıkacak onun için. Nasıl? Bakın şimdi şunu şöyle şu uzatsam. Burası altmış derece ise paralellikten burada altmış olur mu? Peki burası altmış derece ise paralellikten burada altmış olur mu? E altmış altmış ha, demek ki bu da altmış. Bakın ne oldu? Eşkenar üçgen çıktı. O zaman ben şu kenara x dersem burada x, burada x. E şimdi bu vatandaş buna paralel ya. O zaman ben buraya x deyince hop otomatikman burada x oldu. Çünkü buradan oldu bir paralel kenar. Süper. Devam edelim. Buna y diyelim mi? O zaman bu da ne olacak arkadaşlar? Y. Peki şurası kaç derece? altmış derece. E burada altmış derece. Ha, ikizkenar yamuk. O zaman burası y ise burada ne olacak arkadaşlar? Y. Bakın olayı bitirmek üzereyiz. Şuraya z diyelim mi? Şuradan şöyle paralel çekelim. Burada altmış olur mu? O zaman burası y ise burada y oldu. E, eşkenar demek ki burada y. Ve burada ne oldu? Z oldu değil mi? Paralel kenardan dolayı. Böylece bir kenarı bulduk. X, Y, Z'ymiş. O zaman X, Y, Z. E, Y buradaysa demek ki burası da X artı Z. Başka da zaten bir yer bana lazım değil. Her yeri buldum. Şimdi gelip bunları buraya aktaralım. Burası X değil mi? Burası X artı Y. Burası X. Burası Y. Gelelim yeşile. Burası Z. Burası Y artı Z. Buralar Y, Y. Gelelim maviye. Burası X artı Z. Burası Z. Burası X. Burası Z. Ha, denklemi çözelim. Şuradan başlayalım. Ne var? üç x artı iki y mi?
Kaça eşitmiş arkadaşlar? yirmi iki. Buraya bakalım, burada ne var? üç y artı iki z. O simetriyi görüyorsunuz değil mi? Bu da kaçmış? yirmi altı. Tahmin edin bu da ne gelecek? üç z artı iki x. Sırayla ne oluyor? Bir üç bir iki katı olarak geliyor. Topla yirmi yedi. Şimdi topla hepsini. Ne oldu hepsinden? beşer tane mi oldu? Ha, beş parantezinde x artı y artı z. Ne geldi burası? kırk sekiz. yirmi yedi daha yetmiş beş mi? Demek ki x artı y artı z kaçmış? on beş. A, tesadüfe bak. O da bizim eşkenar üçgenin bir kenarı değil mi? E, çevre üç tane on beşten kırk beş. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki şekilde gösterilen D bir, D iki, D üç, D dört ve D beş doğruları birbirine paraleldir. D bir ile D iki doğruları arasındaki uzaklık D üç ile D dört doğruları arasındaki uzaklığa eşittir. Ha, şu aradaki eşitlik mesafe bu aradaki mesafeye eşitmiş. Tamam. E F dört, K L dokuz. Bizden M N X'i istiyor. Şimdi şekil ne arkadaşlar? Kare. O zaman ben biliyorum ki burası doksan derece. Burası doksan derece. Süper. Peki bunlar birbirine paralel. Harika. O zaman şöyle bir şey yapsam bakın ben şuradan şöyle bir paralel çizsem. Kime paralel çizdim? Şu arkadaşa. O zaman burada dört ise burada dört olacak. Tamamı dokuzdu. Buraya ne kalacak? beş kalacak. Peki burası doksan ise paralellikten burada doksan gelecek mi? Şimdi sizden şu üçgenle bakın şu dokuzda işim kalmadı artık. Şu üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Sanki bunlar eş çıkacak gibi. Öyle hissediyorum. Nasıl eş çıkacak? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Önce bir açılar var eş. Onları yakalamaya çalışalım. Şimdi şu kenar buna paralel. Öyle değil mi? Harika. Peki bu vatandaş da buna paralel. E o zaman bu buna paralel. Bu da buna paralelse bunların arasındaki açı alfa ise bunların arasındaki açı eşittir alfa. E doksan alfa buraya beta dersem otomatikman burada ne oldu? Beta. Şimdi buraya çok dikkat. Can alıcı kısma geliyoruz. İki tane üçgen. Eğer açıları aynıysa bunlar benzer üçgenlerdir. Peki şu aradaki mesafeye ben h dersem demek ki bu dik üçgenin yüksekliği h olur mu? Peki aynı şekilde bu dik üçgenin yüksekliği de h olur mu? E, iki tane üçgen benzer ama yükseklikleri aynı. O zaman artık bunlara benzer denmez. Bunlar ne olur? Eş üçgenler olur. Ha, bakın bunun yüksekliği h, bunun yüksekliği h. O zaman bunlar eş üçgenler olur. E, bunun hipotenüsü kaç? beş mi? E bunun hipotenüsü kaç? X mi? E hipotenüsler de birbirine eşit olmalı. Demek ki x kaçmış? beş. Cevabımız B şıkkı. A B C D paralel kenar biçiminde kağıt parçası aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi A E ve A F boyunca katlanıyor. Katlama işlemi sonunda A D ve A B kenarları A B üssü boyunca çakışmaktadır.
Buna göre E D B üssü açısının ölçüsünün E A F açısının ölçüsünün oranı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi bir katlama sorusu. Neyi biliyorduk arkadaşlar? Bir katlama sorusuyla karşılaştığınızda soruyu katlanmış şekil üzerinde çözeceksiniz. Bu bilmeniz gereken bir numaralı kısım. İki numaralı kısım neydi? Mutlaka önce o katlanmış şekli orijinal haline çevirin diyorduk değil mi? Orijinal haline çevirdikten sonra da şunu asla unutmuyordunuz. Bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Sadece yer değiştirir. Bunu bileceksiniz. O zaman ben bu şekli eski orijinal haline bir getiriyorum. Ne yaptım? Şunu şöyle uzattım. Bunu buradan tamamladım. Bunu buradan uzattım. Ve bunu da buradan tamamladım. İşte şekli orijinal haline getirdik mi? Getirdik. Harfleri yazalım. Şurada D köşesi vardı. Katladım. D üstüne geldi. Burada B köşesi vardı. Katladım. B üstüne geldi. Şimdi neyi biliyorum ben? Şurası alfa derece ise hop katladığımda buradan olur arkadaşlar alfa. Çünkü buradaki açı katlanınca buraya gelir. Aynı şekilde buraya ben beta dersem hop katladığımda buraya geldi. Buradan oldu arkadaşlar beta. Peki bunu yazdıktan sonra sanki şurada Z kuralı falan var değil mi? Nerede? Takip edin bakın kalemi. Şöyle yeşille göstereyim. Buradan gelin şöyle takip edin. Gördünüz mü? Ha, o zaman burası iki alfa artı beta ise Z kuralından burada iki alfa artı beta geldi mi? E, buradaki vatandaş katlanınca buraya geldi mi? O zaman buraya iki alfa artı beta ise burada ne gelecek? iki alfa artı beta. Şimdi şu çok güzel kural. Onu unutmuyoruz değil mi? Neydi o? Bir üçgende herhangi bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşittir. Şimdi dikkat ediniz. Edirne, Adana, Denizli üssü üçgeninde şu iki iç açıyı toplarsam üçüncü açının dışı yani bana burayı verir mi? E iki alfa artı beta ile beta'yı toplarsam iki alfa artı iki beta oluyor mu? Galiba soruyu bitirdik. E, D üssü B üssü açısı. Ha, burası iki alfa artı iki beta'nın E, A, F'ye oranı. E, A, F. Alfa artı beta'ya oranını sormuş. Ve yukarı iki parantezini alırsak alfa artı beta. Onlar sadeleşirse istenilen oran iki. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda verilenlere göre bir geometrik çizim yapınız diye bir soru sorulmuş. Neydi bunlar? Kendin çiz, kendin çöz sorusu, doğru mu? Önce güzel bir şekilde çizeceğiz. Sonra da çözeceğiz. Ne diyor? A B C D dikdörtgeni çiziniz. Haydi çizelim. Bir tane dikdörtgen. A B C D şöyle bir şey olsun.
Sonra ne diyor? A B D üçgenin ağırlık merkezi G bir olsun diyor. B C D'nin ağırlık merkezi G iki olsun. Evet, başka bir şey yok. A B C D üçgeni şey dikdörtgeni çiziyorum. A B D üçgeni dediği için hemen ne yapacağım? Şu B D köşegeni de çizeceğim. Ve sonra A B D üçgenin ağırlık merkezi G bir olsun. E şimdi arkadaşlar ben ne biliyorum? Diğer köşegeni de çizersem. O zaten dikdörtgende köşegenler birbirini eşit ortaladığı için bakın şuraya K diyelim. A B D üçgeninde A K ne olur arkadaşlar? Kenar ortay olur. Peki ağırlık merkezi dediğimiz şey de neydi zaten? Kenar ortayın üzerinde bir noktaydı. Neydi bu noktanın özelliği? İşte şuraya ağırlık merkezi G bir dersek şu kısma T dediğimizde burası ne oluyordu? iki T değil mi? Ağırlık merkezinin özelliği buydu. Kenar ortayın üzerinde bire iki oranında parçalayan bir noktaydı. Peki B C D'nin ağırlık merkezi de G iki olsun diyor. Hadi onu da yeşille gösterelim. Şurası. Buna da G iki diyelim. O zaman buraya T dersek burada iki T olacak mı? Hocam ne biliyorsunuz aynı olduğunu? E, dikdörtgende köşegen parçaların uzunlukları birbirine eşit. A K üç T olduysa C K da üç T olacak. O da haliyle T'ye iki T diye parçalanacak. Tamam. G bir ile G iki noktalar arasındaki uzaklık altı birimmiş. Ha, burası meğerse altıymış. O zaman iki T altıdan T kaç geldi arkadaşlar? üç. Neyi soruyor ki? B D köşegenini soruyor. E, B D köşegeni demek A C köşegeni demek. Deminden beri diyoruz. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları birbirine eşit. Yani benden üç T, üç T, altı T'yi mi istiyor? E, T üç ise altı T on sekiz. O zaman A C on sekiz ise B D de on sekiz. Cevabımız C şıkkı. Kenar uzunlukları yirmi dört ve otuz altı birim olan A B C D dikdörtgeni biçiminde kağıt parçası E F boyunca katlandığında A köşesi kağıdın ağırlık merkezi olan A üssü noktasına gelmektedir. Yukarıdaki verilere göre E B X kaç birimdir diye sorulmuş bize. Yine bir katlama sorusu. Klasik hareketimizi yapalım. Katlanmış şekil üzerinde soruyu çözelim ve katlanmış şekli orijinal haline çevirelim değil mi? Şurası kimdi? A köşesi. Katladık, A üssüne geldi. Peki neyi biliyorum ben? Bu A üssü arkadaşlar bizim bu dikdörtgenin ağırlık merkezi. Yani neydi arkadaşlar o da? Köşegenlerinin kesim noktası. O zaman ben şöyle bir şey yaparsam, şu köşegeni çizersem mecburen nereden geçmek zorunda? A üssünden geçmek zorunda. Peki aynı zamanda bu köşegenleri de ne yapıyordu arkadaşlar? Ortalıyor idi. Peki o zaman şurası yirmi dört ya, sanki burada bir güzellik oldu bakın. D A üssü A üssü B'ye eşit. E, yan yana eşitlik görürseniz aklınıza ne gelsin diyorduk size hep? Orta taban değil mi? Hatırlıyorsunuz değil mi? Neydi orta taban dediğimiz şey? Şuraya bir hatır yapalım mı?
Epeydir anlatmıyorum gibi sanki orta tabanı. Bir üçgende şu karşılıklı iki orta noktayı birleştirdiğinizde burada T iken bu esas taban ne oluyordu? iki T. İşte şu arkadaşa ne diyorduk biz? Orta taban. İşte yan yana eşitlik görürseniz hep aklınıza ne gelsin diyorduk? Orta taban. O zaman ben şuradan şöyle bir dik gelirsem burası yirmi dört ise A D, bu çizdiğim A üssü H kaç olacak? Orta tabandan on iki. Peki bu çizdiğiniz vatandaş bakın bir tarafı iki eşit parçaya bölüyorsa karşıyı da iki eşit parçaya bölüyor. E karşısı arkadaşlar D C otuz altı ise bu da otuz altı değil mi? O zaman şu H B kaç olacak? on sekiz. Şu X bir dursun. O zaman bu A H da kaç olacak? on sekiz. O zaman ben buraya M desem. E burası katlandı. Buraya geldi mi? Burada M. Peki tamamı on sekiz ya A H. M'si buradaysa buraya on sekiz eksi M kaldı mı? Hop, artık şurada Pisagor yazarsam soru biter mi? Peki Pisagor'a gerek var mı? Bakın üçgenimiz bu. Siz söyleyin. Şurası M. Özür dilerim. Burası M. Burası on iki. Burası da on sekiz eksi M. Pisagor'a gerek yok değil mi? Meşhurlardan sanki bir kenarı on iki olan beş, on iki, on üç. Yani M'ye on üç desek sanki sağlıyor gibi değil mi? Bakın burası da kaç oldu? beş. Ha, demek ki bu bildiğimiz beş, on iki, on üç üçgeniymiş. O zaman burası kaç arkadaşlar? beş. Burası kaç? on üç. Burada kaç? on üç. Benden nereye istiyordu? E B X'i. Ha, o zaman burası beş. Burada zaten on sekiz. Demek ki bizim E B kaçmış? yirmi üç. Cevabımız D şıkkı. Kare biçiminde iki farklı kağıt parçası şekil birde gösterildiği gibi merkezleri çakışacak biçimde üst üste konulduğunda yeşil renkli bölgenin alanı otuz altı birim kare olmaktadır. Küçük kare şekil ikide gösterildiği gibi merkezi etrafında bir miktar döndürüldüğünde köşeleri büyük karenin kenarları üzerine gelmektedir. A ile B köşeleri arasındaki uzaklık üç birim olduğuna göre bizden küçük karenin köşegen uzunluğu yani x'i istiyor. Şimdi arkadaşlar şekil birdeyken şu yeşil bölgenin alanı kaç birim kareymiş? otuz altı birim kare. Peki bu yeşil bölgenin alanı ne demek? Büyük karenin alanı eksi küçük karenin alanı demek. Peki ben bu şekli döndürdüğümde burada oluşan yeşil üçgenlerin alanı toplamı e gene otuz altı olur değil mi? Çünkü bu yeşil üçgenlerin alanı yine büyük karenin alanı eksi küçük karenin alanı. O zaman bunların toplamı otuz altı ise e o zaman hocam bunun alanı dokuz, bunun alanı dokuz, bunun alanı dokuz, bunun alanı da dokuz gelecektir. Öyle olacak değil mi? Neden? Hemen bir hatır yapalım mı? Şöyle bir güzelliğimiz var değil mi arkadaşlar? Bir kare düşünün.
Bu karenin dışında bir tane dik üçgen olsun. Bu dik üçgenin herhangi bir kenarını uzatıp diğer taraftan da bir dik gelirseniz bu üçgenle bu üçgen ne oluyordu arkadaşlar? Eş üçgenler oluyordu değil mi? Sebebi hikmeti gayet basitti. Buraya alfa, buraya beta de alfa beta doksan. E burası doksan, bura beta ise bura alfa. E doksan alfa beta. Açılar aynı mı? Aynı. Hipotenüs karenin bir kenarı. Hipotenüs karenin bir kenarı. E bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla üçgenler ne oldu? Eş üçgenler. Aynı şekilde bunu uzat. Buradan bir dik gel. Bu da eş. Bunu uzat. Buradan bir dik gel. Bu da eş. Yani bir karenin etrafına dört tane dik üçgen sararsanız bunların dördü de birbirine ne oluyordu? Eş. Dolayısıyla alanlar da birbirine ne oluyordu? Eşit. E, yeşil alanlar toplamı otuz altı ve birbirine eşitse demek ki her biri kaç birim kare? dokuz birim kare. E, bir kenar üç vermiş. O zaman burayı bulmak çok kolay. Ne diyeceğim? Şuraya t dersem üç çarpı t bölü iki eşittir alan dokuz mu? Neydi alan? Dik kenarların çarpımının yarısı. Buradan da t kaç geldi? altı. Ha, o zaman bu üç bu altı ise demek ki bura altı, bura üç, bura altı, bura üç, bura altı, bura üç. Niye? E çünkü demin söyledik. Bunlar eş üçgenler. Kenar uzunlukları eşit. O zaman üç, altı, üç kök beş mi? E karenin bir kenar uzunluğu üç kök beş ise demek ki burada üç kök beş. Artık x'i bulmak çok kolay değil mi? Ne diyorduk? İkizkenar dik üçgen. A, A, A kök iki. üç kök beş, üç kök beş, kök iki katı üç kök on. Yani aradığımız cevap D şıkkı. Ayrıt uzunlukları üç, dört ve sekiz birim olan dikdörtgen dik prizma biçiminde kabın içinde şekil birde gösterildiği gibi x birim yüksekliğinde su bulunmaktadır. Ha, şu şekil birdeki vatandaşın ayrıt uzunlukları üç, dört ve sekizmiş. Ha, zaten vermiş bakın üç burası, sekiz burası. Demek ki şurada kaç olacak arkadaşlar? dört. İçerisinde x birim yüksekliğinde bir su varmış. Pekala. Bu kap şekil ikide gösterilen konuma getirilip içine sekiz adet birim küp atıldığında suyun yüksekliği yedi birim olmaktadır. Yukarıdaki verilere göre suyun başlangıçtaki yüksekliği x kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar bu katı cisimler konusunun içerisinde su problemleri karşımıza sık sık çıkıyor. İşte burada bir prizma var, burada bir piramit var, burada bir silindir var, burada bir küre var, bunun içinde su var, buradan buraya aktarılıyor, şu oluyor, bu oluyor falan. Şimdi eğer su miktarında bir değişim yoksa, yani aktarmalar e, esnasında dışarı su taşmadıysa, ne bileyim dışarıdan ilave su eklemediyseniz gibi ekstra bir durum olmadıysa arkadaşlar suyun hacmi asla değişmez. Dolayısıyla suyun hacimlerinin eşitliğini kullanacaksınız. Peki buradaki suyun hacmini bulup buradaki suyun hacmini bulup birbirine eşitleyeceksiniz. Yapacağınız şey bu. Gayet basit. Peki neydi arkadaşlar dikdörtgen dik prizmanın hacmi? Taban alanı çarpı yükseklik. Daha doğrusu bütün prizmaların hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. O zaman suyun hacmini ben bulurum çok rahat. Taban alanı sekiz çarpı üç.
Peki suyun yüksekliği kaç? X. Aman ha, gaza gelip de dört ile çarpmayın. Çünkü suyun hacmini bulacağız ya. Suyun yüksekliği lazım. Çarpı X. Bitti. Suyun hacmini buldum. Eşittir. Gel buraya. Şimdi buradaki hacmi bulalım. Taban alanı üç çarpı dört çarpı suyun yüksekliği kaç? yedi desem olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü buradaki hacim suyun hacmi değil. Suyun hacmi artı içerisindeki sekiz tane birim küpün hacmi değil mi? Ha, o zaman şu an bu hacimden ne yapacağım? O sekiz tane birim küpün hacmini çıkartacağız. Birim küp denilen şey neydi arkadaşlar? Bir kenarı bir birim olan küptü. Peki küpün hacmi neydi? A küp. E bir kenarı bir ise birin küpünden hacmi ne gelecek? bir. Kaç tane var? sekiz tane. sekiz kere bir sekiz. O zaman şuradaki hacimden sekizi çıkartırsak şimdi suyun hacmini bulmuş oluruz. E bunlar birbirine eşit. Bitti. Ne geldi buradan? yirmi dört x eşittir. Buradan ne geldi? seksen dört eksi sekiz değil mi? seksen dörtten sekizi çıkart arkadaşlar. Kaç geliyor? yetmiş altı mı? Ha, yirmi dört x eşittir yetmiş altıdan x ne gelecek? yetmiş altı bölü yirmi dört. Yani dört ile sadeleştir. on dokuz bölü altı. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Evet, bu soruyla beraber T Y T dört denememizin geometri sorularını da bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.